Gelsin.
Korkma Muhlis, korkma. Bismillah. Değme ola. Değme.
Bismillah, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha da geldim gençler.
Aha.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aha da geldi hoca.
Hoş bulduk hoca.
Geç geç.
Geç hoca geç.
Hı. Geç. Otur hoca otur.
Oturun, oturun, oturun.
Bismillahirrahmanirrahim. Cinci hoca geldi.
Oo.
Oturun. Allah!
Ya nerede kaldın hoca ya?
İçeride müşterilerim var idi de biraz geç kaldım. Kusuruma bakmayın.
İçeride ne yapıyordun hocam?
Ee, orasını karıştırmayak. Biz işimize bakak. Gencimizin neyi var idi?
Ee, kara sevda diyorlar hocam. Ee, sen daha iyi bilirsin.
Ha.
Onun içine düşmüş çıkamıyor arkadaşımız.
Allah Allah. Sevdalandın mı ola?
Korkma Muhlis.
Bu kara sevda denilen şey öyle bir şeydir ki öyle kolay kolay çıkmaz.
Ya hoca işte biz de dedik ki götürek de bir hoca üflesin. Belki kendine gelir. Gerçi ben bu tür şeylere inanmıyorum ama gene de bir deneyek.
<laughs> Estağfurullah, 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 estağfurullah. Şimdi ben size düzünü söyleyeyim.
Hı hı.
Karı koca ayırmanın tası farklıdır.
Ee,
Ee, sevgilileri birbirine yapıştırmanın ve birleştirmenin tası farklıdır.
tamam.
Hele hele böyle kara sevdaya düşenlerin tası tamamıyla farklıdır. Yani çok para. Çok para.
Hocam, yani diyersin ki git yüz metroluk kuyunun dibine düş, bu kara sevdaya düşme.
Ölen dilen rahmet. Nasıl da bildin.
Ya çok para dediğim ne kadardır ki? Sonra versek olmaz mı? Sen yeter ki muhlisi üfle. Yoksa elden gidiyor hoca.
Hani sen bana hiç inanmıyordun.
Öyle de inanmıyorum.
Zaten ben seni hiç sevmedim.
Hı.
Kara sevdaya düşenin
Sussana ulan.
Eh.
tası bin dolardır.
Ne?
Hmm.
Ne diyorsun hocam sen? Dinin imanın yok mu? Eli vicdana koy. Ne yaptın sen hocam? Aa. Aa.
Kafamı ütülemeyin. Anlaşıldı. Sizde para mara yok. Hadi yok olun buradan.
Ya.
Ya dur dur hemen kızma hoca. Sana beş tavuk, binde yumurta versek gene mi üflemezsin?
Ya.
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Niye olmaz?
Öyle şeylere benim karnım toktur.
İyi. Gel biz bu işi ona taksite bağlayak. yüz dolar peşin. Kalanı da ayın on beşinden on beşine yüz dolardan ödeye olmaz mı?
Olmaz. Olmaz. Trink bin dolar. Üflerim. Olmasa bu iş olmaz.
Tamam hocam, Hı. Tamam. Sana son bir teklifim daha var.
Neymiş? Söyle bakayım.
Kapıdaki eşeği versek.
Ne?
Ne oldu?
Ola ne beyni kaldı insanlarsınız siz.
Ee,
Yok olun,
Ya hocam ne dedik ki?
ya hoca ya.
cehennem olun buradan.
Ya.
Yok olun, yok olun.
Ya dedik hocam.
Yok olun.
Ya.
Hocam diyelim ki eşek.
Defolun buradan.
Ya hoca ya.
Ne beyinsiz insanlarsınız. Hı?
Allah.
Ya hoca.
Defolun, yok olun.
Tamam ya tamam haydi ola.
Allah Allah ya Rabbi Allah ya Allah Allah.
Üflesen ölür müydün?
Ola sen ne duruyorsun burada? Paraları yok, bir şeyleri yok, başımın belaları. Kafaları dikmişler, benim yanıma gelmişler. Başımın belaları. Haydi defolun buradan. Allah Allah bana sabır ver ya Rabbi.
Ola hoca.
Ee,
Okusaydın ölür müydün?
ne etti ya görüyorsun.
Ah.
Uf.
Muhlis. Muhlis. Bak Muhlis.
Ya Mukli.
Ya Muha.
Ee, gitti ola.
Ya hoca Allah belan vermesin senin. Para tuzağı. Okusaydın ölür müydün?
Zako. Ben bir daha inandım ki parası olmayanın yüzüne bile bakmıyorlar. Gördün mü hoca ne yaptı? Puh, hey.
Ya Muhlis ayıp oldu ya.
Ee,
Ah hoca ah. Ola hoca. Bu paranın gözü kör olsun. Ne hayallerle geldik ne oldu?
hmm.
Ama dur. Güneş doğmadan neler doğar. Ha. Ulan eşek. Seni de hocaya kakalayacaktık ama yemedi. Açıl sen de ya. Hadi git. Git otla. Serbestsin hadi. Hadi.
Yürü.
Hadi. Hop. Koca moruk. Haydi şako haydi.
Haydi.
Elbet bir gün bize de işin düşer.
Düşer düşer.
Da nerede kaldı o iki saattir? Allah Allah.
Aha da geldim öyle.
Neredesin ola iki saattir?
Ya onda bizim İsmailgillere takıldım da zorla kurtuldum.
Ha. Hey.
Hani hele kesmemişsin ola.
Seni bekliyordum de.
Hadi başla başla.
Şako.
Ne?
Bu kanayaklının tavuklarını çalıp yiyoruz ama bir gün bizden çıkar.
He.
Ama gene de çok dikkatli olmamız lazım. Yakalanırsak bir yabır oluruz vallahi.
Ya o deli söylemezse yakalanmasına yakalanmazlık da. Gene de dikkatli olmamız lazım. Ama o beddualarından da bir yere kadar dayanırız Şako. Demin buraya gelende de nenemiz gene beddua ediyordu. Galiba tavuklarından biri çalınmış. İçimden dedim ki bu gene olsa olsa zakon dışıdır.
Yani ola abi kimindir işte meneşlenen tavuğudur da. <laughs> Kesak ola kesak bunu.
Kes kes.
Ola uçmuyor.
Ola daha dün ipten döndük.
He. Gerçek ola. O deliden nereden çıktı vallahi. Az kala ilişecektik. Meneşlene bizden şüphelenmeye başladı. Gerçi sen biraz ipin ucunu kaçırdın ama neyse toparladık sonunda. Dur bir bu hayvanı keseyim ya.
Ya her şey o yana da. Bu muhlis o eski muhlis değil farkında mısın?
Farkındayım arkadaş, farkında. Şaka yapan da bile bozuluyor. Dün de hoca ele etti. Ya ne nazlıydı da ne işiydi ya. Moralim bozuluyor vallahi.
Demin buraya gelende de çağırdım. Hiç oralı olmadı. Dedim nereye gideyim? Dedi çobanın yanına.
Bir çaresini bulmamız lazım kardeşim. Böyle olmaz.
Ya diyelim ki e, belki e, yok olmaz öyle olmaz. E, ebele şey belki yok o da olmaz. E, ebele aşağıdan gelende şey etsek belki yok o da olmaz. E, bence belki
Ola ne belke de belke deyip durdun. Belkesi işte aşık olmuş. Ona bir çare bulmamız lazım. Belke de belke. Belke ekmişler çıkmamış. Allah Allah. Belke de belke deyip durdun.
ya bana göre çaresi yok. Kendin bilirsin muhlis için neler ettik. Çaresi kalmadı işte yok artık yok.
Var. Çaresini buldum.
Neymiş?
Nazlı'yı bu akşam kaçıracağız.
Ney? Dellendi mi Zako? Yarın kızın düğünüdür. Hem millet bize ne diyer? Zoruna mıdır?
Zoru nendir. Benim anam da babamı istememiş ama sonunda mecbur kalıp kaçırmış. Aha da ben.
Ya öyle de o kız nişanlıdır. Millet bize ne diyer? Ben yokum bu işte arkadaş.
Vay be. Demek arkadaşlarını yarıda bırakıyorsun ha? Bunca yediğimiz içtiğimiz ayrı geçmez. Hele dediğin söze bak. Ben yokum bu işte. Biz bu muyduk ola? Biz bu muyduk? Muhlis bir tarafta kendi aleminde. Sen de bir tarafta beni bırakıp gidiyorsun.
Demek böyleymiş ha.
Ya öyle demek istemedim.
Sus konuşma. Sus. Artık Şako diye benim arkadaşım yok. Gedim de kendime yeni bir arkadaşlar bulayım. Ha, ha, al. Kesip kendini yersin.
Ya dur gitme. Ben hiç arkadaşımı yalnız bırakır mıyım?
Vay kardeşim, vay gel gel.
<laughs> Gel kardeşim. Gel kardeşim gel.
Heh, işte böyle. Ola Muhlis'i kurtarak derken seni de kaybedeceğim diye öldüm dirildim vallahi. Gel kardeşim.
<laughs> Gel gel.
Ah.
Ha, al kendin kes al.
Ver keserim ben.
Ya öyle de Zako.
Heh.
Günün günü orta çağı kızı nasıl kaçıracak?
Ola geceyi kurt mu yedi? Muhlis'i ara, telefonda de ki bu akşam saat on birde Nida Daygil'in orada bizi beklersin.
He.
Kızı ikimiz kaçıracağız. Nazlı'yı cefinde bilsin. Tamam mı? Ele diyarsın.
Ya kaçıramazsak?
Ola öldük mü? Allah Allah.
Kes hele kes.
Heh. Bismillah. Ah. Gel Şako gel. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Ayağıma diken battı.
Şako.
Ne?
Kızı ya bu duvardan kaçıracağız.
Ayağım.
Başka yolumuz yok. Yavaş söyle.
Zako.
Heh.
Baksana ne yükseklikte dur. Bu yükseklikte nasıl kaçıracak? Oho.
İstersen gel gidip kapıdan isteyek. Diyak ki Nazlı'yı Muhlis'e kaçırmaya geldik. Seme.
İyi.
Buradan kaçıracağız.
Tamam öyle.
Önce ben geçerim. Sonra peşime sen gelirsin. Ağlama. Tut çuvalı.
Ver.
Ben kızı buraya çen getireceğim. Oradan hemen alıp atarız. Tamam mı?
Tamam kardeşim.
Hadi yardım et. Hadi.
Gel.
Yavaş ol. Yavaş.
Gel tamam gel. Gel hadi. Hop. Hop. Hop.
Şako.
Ay, ay. Ee, yıkıldın mı kardeşim?
Ne yapıyorsun? Ee, sen yapacağın işe.
Tamam hadi.
Yavaş ol sana. Yavaş ol, yavaş.
Gel gel gel. Hop hop hop.
Yavaş Şako, yavaş.
Hadi.
Aha.
Oh. Oh. Oy. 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 Bu da neydi? Eyvallah. Daha da nasılsın? E ne durayım başla. Köpek dayı, senden bir ricam var. Biz bu kapıya hayır iş için geldik. İnan bir kötü bir niyetimiz yok. Bu hayır işimizi yasa çevirme öyle mi sana? Ne olur. Şako. Sevenleri birbirinden ayırma. Derdim bana gelsin. Bugüne kadar kimi dişlemişsen onların bütün bedduaları bana gelsin, kabul. Tamam. Derdim bana gelsin. Bırak beni gidim ha. Anlaşıldı. Bırakmaya niyetin yok. Oy, o zaman izin ver de geri gideyim ha. Tamam. Gidiyorum bak. Tamam tamam, acıklanma. Bu dişlemiyorsun. Gidiyorum ha.
Basbayağı ateşle oynuyoruz. Uf. Gören gören olmuyor. Nerede kaldı göresin bu da. Hele bir bakayım hele. Hı, o ne? Zako, ne oldu? Rengi bambayaz olmuş.
Kara ölüm oldu. İçerideki iti hesaba katmamışız.
Ne? İçeride it mi var?
Ya.
Atı atıl dişlemiyor.
Oh. Öldüm öldüm dirildim vallahi.
Şimdi biz ne diyeceğiz Muhlis'e?
Git ne dersen de. Bana ne? İki yürekli gelirsen olacağı budur. Git şimdi ne istersen et. Bana olan oldu. Ben eve gidiyorum.
Zako! Zako beni bırakıp nereye gidiyorsun Zako? Ben şimdi ne diyeceğim Muhlis'e? Ee, şimdi Muhlis'e ben ne uyduracağım? Muhlis! Muhlis! Dur hele bir şey diyeceğim Muhlis!
Hiçbir şey deme. Gene de her şey için size teşekkür ederim.
Ya Muhlis nereye gidiyorsun ya? Muhlis ya! Bir dur hele ya! Ee,
Üçüm.
İsmail, akşam düğüne gelecek misiniz?
Bilmem, anneme söyleyeyim, bırakırsa gelirim.
Biz hep beraber gideceğiz. Annem, babam, ben, kardeşim.
Ya bana de söylesene kimin düğününe gidiyorsun? Nazlı ablanın. Hangi Nazlı ablanın?
Hani öbür mahallede Orhangil'in komşusu var ya, Kerime mi, zengin.
He, tanıdım.
İşte onun kızının düğünü.
Millet düğüne gidiyor Zako.
Korda gülüm Şako görüyorum. Bir kızı kaçıramadık gitti ya. Muhlise çok ayıp oldu ya.
Tabi ayıp oldu. Dünen de arabanın içine baktı ki Nazlı yok. İyice morali bozuldu.
Ele de ama nereden bileydim orada senin kadar it olduğunu. Ee,
İnşallah bugün Nazlı'nın düğün olduğunu duymamıştır.
hele dediğin söze bak. Sağır Sultan bile duydu bugün o Allah alacağın düğünüdür. Duymaz mı? Kesin duymuştur.
Ya o da ne taşkaya kızımış. Ben onu öyle bilmezdim. Öldü gitti de muhlise varmadı ya.
Şakocan, duygu sömürüsü yapma, onu biz de biliyoruz. Bir şeyler düşün.
Aklıma bir şey geldi Zako. Söyleyeyim mi?
Yok yok söyleme. Biliyorum diyeceksin ki eşekliğimiz bize kaldı hem mi?
Yok yok ola öyle değil.
Ya?
Diyelim ki gel gidip düğün takıdak.
He, düğünü tağıdak da onlar da sonra bizi tağıtsın. Olmaz.
Selamün aleyküm yaramazlar. Burada boş boş oturacağız, aydın düğüne gidelim.
Bir nefes al da ele kime selam diye peşen düşen mi var?
Siz gidin Bayram abi. Biz sonra geliriz.
E siz bilirsiniz. Hadi bana eyvallah.
Bu adamı da hiç sevmem ha. Nerede görse ne yapıyorsunuz yaramazlar. Kendini bir şey zannediyor deve kuşu. Allah Allah. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Adamın keyfine bak.
Zako, düğüne gitmek hiç istemiyorum.
Ne? Ben de öyle kardeşim. Hiç moralim